Selam hello bebekler. Bugün sizlerle birlikte e, Flying Tiger'dan, Defacto'dan ve L C Waikiki'den aldığım şeyleri göstereceğim. Öncelikle şöyle Powerpuff Girls'lü iki tane kupa, bunları iki tane kupa Powerpuff Girls'lü, bunları L C Waikiki'den aldım. Bum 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 bum. Açayım, göstereyim şöyle size. Burada istiyorsanız alabilirsiniz de. Ben beğendiğim için aldım işte. Çünkü neden olmasın. Önleri böyle. Arkaları da böyle işte. Kutularına kaldı. Neyse, şimdi ikinci Powerpuff Girls hayran olduğum için çorap <laughs> çorap aldım. Şöyle bat he? Buttercup'lı, Blossom'lu, bir tane Buttercup'lı, bir tane de Blossom'lu, iki tane de Bubbles'lı var. Yani. Ve şimdi de en güzel kısma geçiyor, gidiyor, gidiyoruz ne ya? Geçiyoruz. Flying Tiger'dan aldıklarımı göstereceğim. Evet, şimdi Flying Tiger'dan geçen hafta aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir defter aldım. Sketchbook. Çok güzel resimler çiziyorum. E, moda tasarımcısı olmayı düşünüyorum. Kıyafet falan tasarlayacağım. İsterseniz size de nasıl vücut çizilir, işte böyle yüz falan çizmeyi falan videolarda gösterebilirim. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın, anladınız mı? Burada bayağı bir fiyat ba, fiyat ne ya? Bayağı bir şey aldıktan sonra size böyle içinde hediye stickerlar da koyabiliyorlar. Hemen çizimlerimden birkaç tanesinden bakalım. Ben çizmiştim çünkü bayağı. Ya da göstermesem. Şunu göstereyim mesela, benim en çok beğendiğim. Şu girl biraz yamuk oldu tabi ama geliştiriyorum. Çünkü portre çizmede ben çok da iyi değilim. Portreyi pek çizemiyorum. İkinci şöyle Flying Tiger'dan şey aldım. İşte H B kalemler. Kaç tane var içinde? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Sonra on altılı Flying Tiger'dan yine ince uçlu keçeli kalem aldım. <coughs> Geberiyorum. <coughs> Bu arada e, Flying Tiger'ı nereden buldun diye soracak olursanız da Asya Viaport var. Şöyle elimin içinde görüyorsunuz. Asya Viaport A V M var. Onun içinde Flying Tiger var. Oradan aldım bunları. Ama şunlar hariç tabii. Şu Powerpuff Girls şeyleri falan. Çorapları Defacto'dan. E, bu arada çorapları da Defacto'nun için, da, Viaport'un içindeki Defacto'dan aldım. Kupaları ise İstanbul'da Pendik'te Lens Yaşam Merkezi'ndeki S Y iki'den aldım. Home kısmından ama. Home. Sonra böyle dörtlü pastel kalem seti aldım. Ablamla ortak kullanacağız bu dörtlü kalemi. Ama kutusu yırtıldı <laughs> açarken. İlk başta beceremedim. Beceriksizlik, be, becerisizlik falan işte. Sonra böyle chopstick seti aldım. Dört tane. Çünkü çubukla yemeyi seviyorum. Sonradan böyle bir yer görüyorum. Orada demir varmış. Pişman oldum bunları aldım tahta. Ama bunlar da kullanılabilir. Demir de bence iyiydi ama bunlar da iyi. Şimdi göstereyim isterseniz. Elimizi böyle yaptık. Böyle koyduk. Tamam mı? Sonra bunu da koyup böyle bastırıyoruz ve birkaç kere sushi yemeye gitmiştim. Annem de bana hep <laughs> şey getirirdi, chopstick getirirdi. Se yemeği sevdiğim için chopstickle falan. O yüzden yardım. Kalemi de alamıyorum. Çünkü fazla varlık ama aldık. Hatta chopstick paketini alayım size. Ay. Neyse şunu koyayım da. Evet, aldıklarım bu kadardı. Ee, yakında ben elektro gitar aldım. Elektro gitar seti aldım bir tane. Şöyle. Set bu. Siyah rengini aldım. Ben size onun açılış videosunda göstereceğim. Böyle içinde, yani spoiler vereyim mi bilmiyorum ama içinde amfisi var. Yani hoparlörü, kablosu falan. İşte akort cihazı, çantası, gitar falan. Carcurt her şey var içinde.
Onların videosunu atacağım. Oha, dört dakika olmuş. Çok da uzun değildi videom. Neyse. O zaman yorum atın. Lütfen artık yorum atın. Allah rızası için yorum istiyorum sizden. Yorum atın ki biraz yorumlarınıza like atayım, videolarınızı beğeneyim falan. Anladınız mı? Hadi o zaman. Öptüm. Bir de şunu göstermeyi unutmuşum. Modunu bul. Bunu da Kadıköy'de Köstebek diye bir yerden aldık. Tabii kutusu biraz yırtıldı ama. Hadi bir tane oynayalım. Ne diyor? Siz önce bir görün. Durdurup okuyabilirsiniz. Hoşlandığını belli etmemeye çalıştığın kişinin storiesini onuncu saniyede açmışsındır. Ha? Hoşlandığını belli etmemeye çalıştığın kişinin storiesini on saniyede açmışsındır. Ha, on saniyede açmışsındır diyor. Ben onuncu sanıyorum. Çekiyorum bir tane sarı kart. Önce siz görün. Bu ne ya? Pardon da. Ama eğlenceli. Tek kişilik de oynanabilir bence. Ama grup halinde oynamak daha eğlenceli bence. İki kişiyle falan da oynayabilirsiniz, kaç kişiyle isterseniz, ama iki kişiyle falan sıkıcı olur. Çok çabuk biter. Yani videom da bu kadardı. Hadi öptüm sizi canlarım. Görüşürüz.